Ben hiç can almadım bilir misin? Sen ilksin. Yok. Önce suçunu itiraf edeceksin. Ulu Ece'nin çaşıda olduğunu bilirim.
Ulu Ece'nin çaşıdı mı? İftiradır Tegin'im. Ne ben onu tanırım ne o beni.
Tamam. O zaman Alpagu Han'ın önünde tanışırsın. Tasmanı tutan Ulu Ece'yle. Haydi. Yürü.
Sana derim. Mei Jin doğru mu söyler? Dağ baskınını sen mi yaptırdın? Onca cana sen mi kıydın?
Benim bunların hiçbiriyle bir ilgim yoktur. Bunların hepsi Çin'in oyunudur. Mei Jin bizi içten parçalamak ister. Görmez misin?
Bu meselenin Çin'le hiçbir ilgisi yoktur hanım.
Ben senden gizli soluk bile almam Alpagu. Bilmez misin?
Alpagu Han! Kendini Akkız'ın anası olarak tanıtan hatun kişi Ulu Ece'nin çaşıdı çıktı.
Ben bu hatunu tanımam.
Yalan söyler.
Ben de kendisini Ulu Ecemiz olarak bilirim. Başka bilgim yoktur.
Artık yeter. Yeter. Yeter! Han'a söylediğiniz yalanlar yeter! Ettiğiniz oyunlar yeter! Suçunuzu itiraf edin artık!
Görünen o ki bu sarayda herkes bir olmuş, bana tuzak kurar. Onlarca bahar. Konuşamam diye gözlerinin içine baka baka yalan söyleyen Batuga'ya mı inanırsın? Yoksa sana iki tegin veren hatununa mı inanırsın? Eğer bunlardan birine bile inandıysan işte boynum. Vur boynuma.
Daha ne kadar susarsın İpek? Heh, daha ne kadar susarsın? Onlar senin kızını öldürdü. Benim obamı, yurdumu, insanlarımı öldürdüler. Daha ne kadar susarsın? Görmez misin? Onlar için senin bir değerin var mı sanırsın? He, var mı sanırsın? Yok. Benim bir değerim yok. İlay'ın bir değeri yok. Gel konuşalım Alpaguan'la. Heh. Bildiğin her şeyi anlat. Kendin için değilse bile İlay için. Sen ana değil misin? Heh. İçin yanmaz mı? İçin acımaz mı? Kızının öcünü öylece bırakır mısın İpek? Bırakır mısın?
Hanım! Ulu Ecem. Peki. Yalan söyler. Söylenenlerin hepsi doğrudur.
Hatta Alaca Hatun, Ulu Ece'nin hem çaşıdı hem kandaşıdır.
Yaman'ım gel, neredeyse pişti.
Ellerin dert görmesin Sırmam. Soğuk pınardan gelir kokusu. Öyle de güzel koktu ki koşarak çıktım.
Ne güzel bir yol seçtik kendimize. Biz bize gezer dururuz. İstediğimiz yere yuvamızı kurarız.
Hem yol boyu çapulculuk da yaparız.
Yaparız Yaman'ım, yaparız. Eski günlerdeki gibi. Haydi.